Oraya.
Hem istirahatte bizim bir kameraya çekmiş olursun.
He. Hatıra kalır bana.
Çok sağ olasın Hasan Hüseyin'im.
Bir şey değil amca.
Bizi görenlere, soranlara selamlar.
Oldu amca, oldu.
Teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil.
Allah razı olsun.
Tamam.
Biz de Mustafa Sungur'a çalışıyoruz.
He.
Öğle istirahatındayız.
<laughs>
Kola içiyoruz işte. Görüyorsun durumu.
He, çalışıyorsunuz burada he?
Tabii çalışıyoruz.
Ha. İyi vallahi.
Teşekkür ettik Hasan Hüseyin. Sağ olasın.
Tamam. Oldu amca.
Ben bir şey.
<laughs> Var be ya. Lemi kekemi de odur fatay. Adır bağ kedi ven gri. Care canmaye dayka kokime. Hem ser şaş kerdo fili. Care canmaye dayka kokime. Hem ser şaş kerdo fili. Açke beni. Çiyaye koçgirye bişeviti berfe tale. Çiyaye koçgirye bişeviti berfe tale. Xerebin başı buye xereci cane mezi. Lalo tiyo bigir malu mülke mezi. Nebe sebebi cane mezi. Ah dilo yaman yaman yaman. Çiyan girtim berfu duman. Çiyan mera bişin şah merdan. Bırak ozat beveşo. İsmail Ağa yemeli çarşıyo. Nayki dest pa İsmail Ağa yemin gredano. Laze tutu keri çarşıyo. Vay vay vay. Lalo tutene lace tekir ağayı. Pore lemne tekir ağayı.